Merhaba arkadaşlar. User Story kırk sekizde bizden User Story kırk yedide oluşturduğumuz object ile alakalı yeni field'ler eklememizi istiyor. Bu sayfayı ben tekrar duplicate yapıyorum. Diğer ekranıma alıp oradan görmek için arkadaşlar, daha kolay olsun diye diğer ekranıma alıyorum ve daha sonra eklemeye başlıyorum. Fields and Relationship'ten gidiyorum arkadaşlar. Şu anda Insurance Object'in içindeyim. Yeni field'ler ekliyorum. Öncelikle bir lookup yap diyor. Vehicle, vehicle hangi vehicle ile alakalı insurance varsa onu alalım. Ee, buradan vehicle'ı seçiyorum arkadaşlar. Ee, nerede? Vehicle'ımızı seçelim. Evet. Bunu seçtik. Next diyorum. Bu şekilde kalabilir. Her şey next deyin arkadaşlar. Çok şey yapmanıza gerek yok. Next, save and new diyoruz. Şimdi vehicle'ı yaptık. İkincisi e, bir currency diyor. Bodily injury liability diyor. E, insurance alakalı bunlar e, gerekli şeyler. Currency seçiyorum. E, next diyorum. Bunlar insurance alakalı terimler olduğu için çok içine girmeyeceğim ama bir kaza yaptığın zaman bunları sizin şirketiniz karşılıyor. Öyle diyeyim. Next diyorum. Next diyorum. Save and new diyorum. Sonra property, property damage liability var. Onu ekleyelim. Yine currency. Yine next diyorum. Ekliyorum. on altıya iki yapıyorum. Ben genelde currency'leri on altı iki yapıyorum. Next diyorum. Next, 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 save and new diyorsunuz. Year of issue e, bu bizim vehicle ile alakalı. Madem lookup yaptık, formülle biz bu lookup'tan bütün bilgileri alabiliyoruz arkadaşlar. Biz bunu formül yapacağız ve text olarak biz year of issue alacağız. Next diyorum. Hemen insert field'den geliyorsunuz. Lookup'ımızı buluyorsunuz. Lookup'ımız bizim buradaki vehicle arkadaşlar. Okla olan vehicle. Bu bizim lookup'ımız. İçine girip oradan year of issue alabiliyorsunuz. Nerede? Hemen bakalım. Issue of year miydi? Year of issue miydi? Öyle bir şeydi. Hemen bulalım. Year of issue. Buradan alabiliyorsunuz. Yani lookup'tan gelebilecek, lookup yaptığımız için şeye bağlı olduğu için biz oradan her şeyi alabiliyoruz. Ne demiştik? Text demiştik ama bu bize diyor ki number olarak geliyor. Number olarak geldiği için ben başına text de yazabilirim text'e çevirmek için. Çünkü text olarak almak istiyorum. Text yazıyorum karşısına. Ee, ve e, bunu next, next, save artık yapabiliyoruz. Çünkü onu text'e çevirdik. Save and new diyorum. Benden maker istiyor, modeli istiyor. Onları alalım. Yine formül diyorum. Hepsi bana text olarak gelecek. Next diyorum arkadaşlar. E, maker bizim işte o şeyin, vehicle'ın maker'ını istiyor. Text diyorum. Next diyorum. Aynı şekilde arkadaşlar insert field diyorsunuz. Vehicle'ın içine giriyorsunuz ve buradan maker'ı buluyorsunuz. Burada arkadaşlar bunu ekliyorsunuz. Eklerken problem varsa bakıyorsunuz. Herhangi bir problem varsa pick list olduğu için diyor. Bunun başına da text koyabilirsiniz arkadaşlar bu şekilde. Onu text'e çevirebilirsiniz. Bakalım bu kez hata verecek mi? Hata vermiyor. Text'e çevirebilirsiniz. Pick list olarak geldiği zaman.
Next, next, next diyorum. Save and new diyorum. Aynı şekilde modeli almamız gerekiyor. Formül diyorum. Next diyorum. Bu kez model yazıyorum. Ee, ondan sonra yine text olarak almak istiyorum. Next diyorum. Insert field'lerden geliyorum arkadaşlar. Vehicle'ı buluyorum. İçine giriyorum. Ve buradan e, modeli buluyorum. Model nerede arkadaşlar? Burada. Onu insert yapayım. Dediğim gibi bunu bir text'in içine koyarsanız size problem vermez. Text'i ekleyin buradan ve içine koyun arkadaşlar. Size hata vermez. Next, next, next diyorum. Save and new diyorum. Devam ediyorum. Çünkü bir birkaç tane de field'imiz var. Ee, comprehensive diyor. Bu da yine ödeyecekleri paralarla alakalı bir şey. Onu ekliyorum. on altıya iki yapıyorum. Bunu da bu şekilde ekleyelim. Next, next. Save and new diyeceğim ve devam edeceğim. Collision diyor. Bu da arkadaşlar yine ödeyecekleri paralarla alakalı sizin yaptığınız anlaşmayla, yani sigorta şirketiyle yaptığınız anlaşma karşılığı size ödeyecekleri paralar eğer bir kaza olursa. Next, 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 save and new diyorum. Policy number diyor. Bu policy number sizin insurance'a verilen bir number. O yüzden bunu text olarak yapacağız arkadaşlar. İçinde harfler de olabiliyor. O yüzden text olarak yapıyorum. Uzunluğu da arkadaşlar çok fazla olmaz. yirmi dört diyelim. Çok büyük olmasına gerek yok. Next diyorum, next diyorum. Save and new diyorum. Effective, effective date diyor. Ne zaman başlayacak bu insurance, ne zamandan beri geçerli? O, onu ekleyelim. Date diyorum. Ee, bir de ne zaman expire olacak olacak onu da ekleyelim. Çünkü e, bir insurance genelde altı ay ya da aylık yapılabiliyor. O yüzden onun bir expire date'i var arkadaşlar. Bunu da ekliyorum. Next diyorum. Ondan sonra next diyorum. Save diyorum. Sonra son olarak da arkadaşlar insurance company'nin adını yazacaklar. Onu da bir text olarak belirliyoruz. Text'i seçiyorum. Next diyorum. Uzunluğunu istediğiniz kadar iki yüz elli beş koyun arkadaşlar. Next diyorum. Next ve save diyorum. Bu şekilde bütün field'leri oluşturmuş olduk arkadaşlar. Insurance object'imizin gerekli olan bütün field'lerini